Ayranı en sona koymamız lazım. Şöyle Ayşe'den öbür tarafa.
Hepsi pilav, hepsi pilav.
Onlar pilav, hepsi pilav.
Öyle mi?
Evet. seksen altı mezun.
Hangi bölüm?
Siyasi şey, işletme.
İşletme. Peki ne? doksan dokuz uluslararası ilişkiler bölümü mezunu ben de.
Baktım C V'nize.
Ona ilaç götürdüğümüzde de duyuyorum ablam bir gidiyoruz eczaneye, ondan sonra olmuyor da. Ama gelenlere...
Burada köyümüzün ilk kez önlemiş olduğumuz bahar şenliğini icra edeceğiz. Amacımız çocukları sevindirmek, onları mutlu etmek. Köy halkı arasında birlik ve beraberliği daha da güçlendirmek.
Yapmış olduğunuz bu hayır şenliğinin de birlik beraberliğe, dayanışmaya, kaynaşmaya vesile olmasını temenni ediyorum. Geleneklerimiz gayet güzel. İnsanlarımızı birbirine yaklaştırmak, kaynaştırmak, dayanışmayı güçlendirmek için eskiden beri yapıla gelen etkinlikler. Dolayısıyla bu geleneklerimizi en iyi şekilde muhafaza etmemiz, birlik beraberliğimizi devam ettirmemiz gerekmekte. Ben bu vesileyle hayrın yapılmasında emeği geçen başta muhtarımız, katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
E, bu tip etkinliklerin önümüzdeki günlerde daha diğer köylere de yayılarak devam etmesi noktasındayız. E, bu alan mesire alanı şeklinde inşallah bundan sonra e, devam eder bu etkinlikler, geleneksel hale gelir. Katkı sunan başta muhtarımız olan ve Ümit Sarıcı'ya hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar. İyi günler.
Hepiniz bugünümüzde bizi yalnız bırakmadınız, burada geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ederiz. Böyle bir etkinliği diğer yıllarda devam edeceğiz inşallah. Çocuklarımız için, geleceğimiz için Sayın Belediye Başkanımızı da bu meralara, bu üretme kapasitesi olan yerleri korumasını, ki yapmak istediği kompost tesisinde daha uygun bir yere, daha
Hayır, hayır.
Zararsız, yani insanları mağdur etmeyecek bir yere yapması dileğiyle herkese teşekkür ederim.
Hadi, hadi kızım. Hayır hayır bakın kapışmak yok. Bak kaymakam amcanız verecek. Çekilin çocuklar.
Gel buraya Ebrar.
Buraya.
Hadi.
Hadi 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 Asya. Yapacaksınız. Asya. Say bakalım. Bir, iki, üç.
Oha, oha.